Hastalardan sık gelen sorulardan bir tanesi de elektrikli bir diş fırçası mı kullanmalıyım yoksa manuel bir diş fırçası mı tercih etmeliyim? Açıkçası tercihinizi belirleyebilecek birden fazla nokta var. Elektrikli diş fırçaları manuel diş fırçalarına göre dönme hızı çok daha fazla olduğu için daha etkin bir temizlik sağlıyor. Ama taşınabilirlik veya ergonomik olması açısından manuel diş fırçaları biraz daha önde geliyor. Yani örneğin ben elektrikli diş fırçamı evde sabit olarak tutarken bir yemeğe gittiğimde veya bir yere gittiğimde çantamda mutlaka bir manuel diş fırçam bulunuyor. O yüzden taşınabilirlik açısından manuel diş fırçaları daha olumlu. Hedefiniz etkin temizlemekse tabii ki elektrikli diş fırçaları daha etkin bir temizlik sağlıyor ama bu demek değil ki manuel diş fırçaları işe yaramaz. Bunun dışında özellikle yeni nesil elektrikli diş fırçalarının agresif fırçalamayı önlemesi. Yani manuel diş fırçalarında hep bahsediyorum yumuşak kıllı fırçalar kullanın diye hastalarıma. Çünkü çoğu hastada agresif fırçalamaya bağlı diş eti çekilmeleri gözlüyoruz. Elektrikli diş fırçalarında var olan basınç sensörleriyle fazla basıncı engelliyor. Hatta yeni nesil diş fırçalarında az basıncı önleyen sensörler de var. Mesela ben en son şunu fark ettim. Köşeleri dönerken yeterince basınç uygulamıyormuşum. Oraları aslında iyi temizleyemiyormuşum. Dediğim gibi hangi fırçayla rahat ediyorsunuz onu kullanmanız ve günde 2 defa düzenli olarak fırçalamanız önemli. Manuel ya da elektrikli çok da fark etmiyor.